Efendim yeni bir katreyle huzurlarınızdayız. Hoş geldiniz programımıza. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Alemlerin Rabbine sonsuz hamd ve senalar olsun. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a kainatın zerratı ve onların mürekkebatı yani birleşimleri adedince salatü selam olsun. Bugün tevhid etmeyi sürdüreceğiz. Konumuz otuz ikinci sözün birinci mevkıfı. Enbiya suresinin muazzam bir tevhid ayetinin temsilli bir tefsiri. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا ayetinde Rabbimiz göklerde ve yerde Allah'tan başka ilahlar bulunsaydı alem fesada uğrardı. Yani bozulur giderdi. Yok olurdu mealinde bir kısacık mealinde bir ders veriyor bize, bir fermanda bulunuyor. Ve biz onun manasını anlayabilmek için kainatın şahitliğine başvuruyoruz. Bunu yaparken bir inkarcının, yani tersinden bir yolculukla bir inkarcının inkarını bütün kainata sirayet ettirmek için yaptığı yolculuğa katılıyoruz. Nefsimiz dediğim gibi bu yolculukta kendi payına düşeni alıyor ve biz nefsimizle de tevhid etmiş oluyoruz. Nefsimizle de iman etmiş oluyoruz. Çünkü bizim nefsimizde de terbiye edilmemiş ve temizlenmemiş nefislerde de bir inkar eğilimi var. Bu inkar eğilimi bir inkarcının kainattaki yolculuğunda onun o yolculuğa katılmasını sağlıyor. Çaktırmadan belki izliyor, amiyane tabirle söyleyelim. Evet, şimdi biz bir inkarcı şahıs farz ediyoruz yine. Özet yapmak için söylüyorum bunları. Mevcudatın elli beş lisanla Allah'ın varlığına ve birliğine yaptığı şahitliği susturup kendine bir yer açma çabası içine girdiğini, kainatın da elli beş lisanla yaptığı şahitliğin birincisiyle bu inkarcı şahsı reddetmesini münazara tarzında takip ediyoruz. Aralarında bir konuşma geçtiğini varsayıyoruz. İnkarcı şahıs kainatta karşılaştığı birimlere inkarını söyleyerek onları şahitlikten vazgeçirmeye çalışıyor, susturmaya çalışıyor ve onlar üzerinde bir hakimiyet ve malikiyet kurmaya çalışıyor. Kainatın o birimleri ise atomlardan yıldızlara kadar onu reddedip küfür ve dalaleti kainattan tard ediyorlar. Yer bırakmıyorlar. Zerrede bile eğer şirk tutunamazsa yıldızlarda hiç tutunamaz. Yıldızlara hakim olmayan zerreye hakimiyet dava edemez. Dolayısıyla atomlardan yıldızlara kadar kainatta ne varsa Allah'ın Varlığının ve birliğinin şahitleridir. İşte bu münazarada atomdan, kan hücrelerinden, vücut hücrelerinden, bedenimizden insan nev'ine geldik. Şimdi o inkarcı şahıs insan nev'ine hakim olabilirse tek bir insana ve onun hücrelerine malik olabileceği zannına kapıldı. Onun için nev-i insana hakimiyet dava etti. Şeytan nasıl ki bu karışık görünen topluluğun, insan nev'inin ihtiyari fiillerine karışıyor ve karıştırıyor ve onların sosyal hayatına müdahale edip karıştırabiliyor. Ben de e, onların fıtri hallerine müdahale edebilirim ve insan türüne bu şekilde bir e, hakimiyet kurabilirim diyor. Aslında bu insanın tür olarak uluhiyet davasına kalkışması demek. O inkarcı şahıs insan türünü ilahlaştırarak kendi uluhiyetine bir dayanak yapmaya çalışıyor. Onunla tek bir insana ve hücresine sahip olmaya çalışıyor. Burada aslında insan nev'inin ilahlaştırılması çabası var. Sonuç bu. Yani ona hakimiyet kurarak dolayısıyla insan nev'i böylece batıl bir mabuda dönüşecek. Sonuç olarak söylüyorum. Ve insan, o inkarcı insan onun üzerinden bir insana da sahip olabilecek. Yani türüne hakim olunca ferdine de hakim olabileceğini düşünüyor. Bu arada bir münazarayı zaten başlattılar. Biz bir kısmını okuduk. Şimdi o münazarada şahitliğini yapan insan nevi o inkarcı şahsa dedi ki, benim nevimdeki karma karışıklığa bakıp parmak karıştırabilirim deme. Çünkü intizam mükemmeldir. Yani senin zahirde gördüğün seni aldatmasın. Biz karma karışık görünürken e, ilk bakışta asıl itibarıyla ve hakikatte muntazam bir vaziyet gösteriyoruz. Senin o gördüğün kaos içerisinde aslında bir düzen var. Karışıklık içerisindeki düzen. Zahir aldatabiliyor insanı. Karışık görünen şeylerde bile bir intizam, bir düzen dikkatli bakılırsa görülebiliyor. Hatta bu sonunda malum bazı sanatlara etki yapıyor. Yani bu dediğimiz kural karışık görünen bir kısım sanat eserlerinde mükemmel bir intizam dikkat çekebiliyor. Yani insan sanatında bile var. Yani insana nispeten mükemmel. Bir insanın yapabileceği ölçüde mükemmel elbette. Mükemmel derken yani Allah'ın yapabileceği, haşa yaptıkları gibi değil. İnsanın yapabileceği ölçüde mükemmel. Evet, yani o karışıklık içerisindeki düzeni keşfetmeye çalışıyor belki de kimi sanatlar.
Bu sebeple bildiğimiz bir şey bu. Yani bildiğimiz bir mesele. Karışıklık içerisindeki intizam. İntizam mükemmeldir. O karma karışık zannettiğin vaziyetler, kudretin kader kitabına göre kemali intizamla bir istinsahtır. Yani insan türünde görünen bir kısım haller, kudretin kader kitabına göre kusursuz bir intizamla çoğaltması demektir. Nüshalandırması demektir. Yani büyük bir kafile şeklinde insanoğlu yeryüzündeki yolculuğunu yaparken evet vaziyeti biraz karışık görünüyor. Yani darmadağınık, karma karışık görünüyor. O dağınık ve karışık vaziyetinde ise aslında kudretin kader kitabına göre kemali intizamla yaptığı bir istinsah var. Yani bir kitabın kopyasını çıkarmak gibi. Nasıl oluyor peki? Çünkü bizden çok aşağı olan, bunu insan nevi söylüyor. Bu şu okuduklarımızı. Bizden çok aşağı olan ve bizim taht-ı nezaretimizde bulunan hayvanat ve nebatatın kemali intizamları gösteriyor ki bizdeki karışıklıklar bir nevi kitabettir. Şimdi insan e, hayat sahipleri içerisinde en yüksek makama yerleştirilmiş ve bütün hayvanlar ve bitkiler ona hizmet ediyor gibi görünüyorlar. Yani genel sistem daha doğrusu ona hizmet ediyor. İçinde bazıları özel olarak hizmet ediyor. Umumu ama sanki insana hizmet eder gibi görünüyorlar. İnsana ve insanın yaşadığı küre-i arza hizmet ediyor gibiler. İnsanın e, hanesine yani. Şimdi bazı şeyler vardır ki insan evinde bizzat kullanır. Bazı şeyler vardır ki evin ev olabilmesi için gereklidir. İnsan doğrudan doğruya ondan istifade etmez ama o insan hanesiyle ondan istifade eder. Dolaylı istifade. Yani bazı hayvanlar ve bitkilerin bizimle doğrudan ilişkisi görünmüyor. Ama aslında bizim hanemize hizmet ediyorlar. Dolayısıyla evimizin hizmetçileri de bize hizmet ediyor sayılmaz mı? Evimizdeki hizmet eden unsurlar. Yani o mesela evinizde bir saksıya koyduğunuz çiçeği siz ne yiyorsunuz ne onu başka bir maksatla kullanıyorsunuz. Sadece süslemek için. E tamam, hanenizi süslemek de zaten size hizmet etmiş oluyor. Doğrudan istifade etmiş olmuyorsunuz. Dolayısıyla istifade ediyorsunuz. Gelenler evinizi güzel görüyor mesela. Siz böylece cemalinizi göstermiş oluyorsunuz. Yani nispi ölçüde. Evet, e, evinizin güzelliğini göstermiş oluyorsunuz filan. Yani bu hayvanlar ve bitkilerin insana hizmeti doğrudan ve dolaylı şekillerde oluyor. Bazıları doğrudan, bazıları dolaylı. İşte onlarda bir intizam görünüyor. Bunlar insandan daha aşağı mertebede canlılar. Ee, insandaki görünen karışıklıklar aslında bir nevi kitabettir.
Yazmaktır. Yazıda da bazen tam mana ortaya çıkmadan harfler karışık görünüyor. Ama aslında bütününe baktığınız zaman orada bir mana okunuyor. İnsanın da bazı halleri yeryüzünde karışık görünebilir. Fakat büyük bir yazının henüz daha belki ortaya çıkmayan e, unsurları gibi bazı haller. Henüz daha onlar manasını tam ifade etmedi. İnsanın yeryüzündeki yolculuğu aslında topyekün bir hu lafzı için değil midir? İnsan hu diyecek, haydan gelip hu'ya gidecek, böylece Rabbini tesbih edip alemdeki yolculuğunu tamamlayacak. İşte bu yolculukta çeşitli kitabet var, yani yazılar var. İnsan o manayı okutturmak için. Şimdi insan nevi buradan buraya intikal etti diye mesela değişim var ya insan nevi üzerinde, çünkü çok hızlı bir değişim var çünkü. Şimdi mesela bundan bin yıl önce atlar nasıl bir topluluk halinde yaşıyorlarsa öyleler. İnekler nasıl yaşıyorsa öyleler. Koyunlar nasıl yaşıyorlarsa öyleler. Ama insan nevi yeryüzündeki yolculuğunda çok farklı aşamalardan geçmiş. Medeniyet dediğimiz bir kısım e, gelişim safhaları var. Yani medeni gelişim safhaları var. İnsan çok devrelerde yaşamış geliyor. Karışık görünüyor o yüzden biraz. Aslında bu büyük bir kitabettir. Büyük bir yazı yazılıyor insanla, yeryüzüne. İnsan nev'iyle yeryüzüne, dolayısıyla da yeryüzü kainatın göz bebeği hükmünde olduğu için bütün kainata insanla bir yazı yazılıyor. İnsan nev'inin bütün hareketleri o büyük kainat tablosunda o yazıyı okutturmak içindir. Çevresindeki bütün unsurlar o yazının süslemesi gibidir. Yani öyle söyleyebiliriz. Bir tabloya, bir levhaya benzetecek olursak eğer, evet, o insan nev'indeki bütün değişim, bütün safahatıyla bir yazıdır ve yazmaktır. Katip öyle istiyor, öyle değiştiriyor. Eğip bükmesi, yani kimi değişimler yapması, işte o yazının tamamlanması içindir mesela. Ben buradan böyle bir ders çıkarıyorum kendi payıma. Evet, insan nevindeki karışıklıklar, zahirde görünen karışıklıklar bir nevi kitabettir. Devam edelim. İnsanın mesela mekanına bakalım. Hiç mümkün müdür ki bir haliçenin, bir küçük halının, küçük halı yani seccade, yani bir seccade boyutunda halı, halı seccade diyebiliriz buna. E insanın kapladığı yeryüzündeki alan bu kadar işte. İnsanın yeryüzünde kapladığı hacim, namazda secdeye gittiği andaki halidir yani. O kadar yer kaplıyoruz. Namazda secdedeki halimiz anne rahmindeki halimizi andırıyor. Yani tersinden şöyle bir çevirsek, mesela fotoğraflayıp da şöyle bir çevirsek fotoğrafı, o zaman diyeceğiz ki ya insan anne rahminde secdedeki gibi duruyor. Secdede de anne rahmindeki gibi duruyor. Yani neticede kapladığımız alan Seccadede secdeye vardığımız andaki gibidir. O kadardır yani. Otursak oturduğumuzda kapladığımız alan kadardır. Yani enlem ve boylam olarak e, insanın ayakta durduğu, oturduğu ve e, na, nasıl söyleyelim o zaman, namaz rükünleriyle söyleyelim daha güzel olur değil mi? Daha latif olur. Kıyamda, rükuda, secdede ve oturuşta, kaidede kapladığı alan insanın bütün bu kainatta kapladığı alandır. Ve bu bir seccade boyutudur yani netice itibarıyla. Onun için haliçe tabiri görünüyor. Seccade boyutlarında bir halı. İnsanın yeryüzündeki bütün mekanı bu kadar aslında. Değiştirdik, başka bir mekana gittik. Şimdi orada da o kadar zaten. Burası artık bizim değil. Biz artık orada değiliz. Orası bizim mekanımız olmaktan çıktı. Eviniz kaç metrekare olursa olsun, kapladığınız yer sizin haneniz değil midir aslında? Evinizin şu anda neresinde bulunuyorsanız bir seccade serin, secdeye gidin, kapladığınız o alandır sizin eviniz, haneniz. Yeryüzünde kapladığımız alan o kadar aslında. Bu kadar küçüğüz yani. Fakat şu yeryüzünde kapladığımız o alana ve yeryüzünü şimdi o seccadeyi genişletip bütün yeryüzü benimdir dediğimizde secde ettiğimiz arzı düşünelim şimdi. Arz bizim bir seccademiz gibi oluyor. Evet. Küre-i arz bir mescit ve orası bizim secdegahımız. Dolayısıyla bizim şimdi halımız maddeten bu kadar ama halı seccademiz esasında hakikatte bütün yeryüzü ve hatta o yeryüzünün içinde bulunduğu bütün galaksi ve galaksinin içinde bulunduğu bütün o kainat. İşte haliçe bu. Şimdi bir yeryüzünü haliçe olarak alalım. Şimdi biraz sınırlayalım. O kadar uzağa gidersek şimdi algılayamayabiliriz. Haliçenin her tarafına yayılan bir atkı ipini sanatkârane yerleştirmiş. Dokuma tezgahını düşünelim. Atkı ipleri var. Orada her tarafına uzanan iplerden bir nakış dokunuyor. Her taraftan gelen iplerle veya sanatkârane yerleştirilmiş. Haliçenin ustasından başkası bunu yapabilir mi? Mümkün değil. Usta yerleştirmiş o ipleri. Uzanacağı yerleri tespit etmiş ve o ipleri ona göre bağlamış, yerleştirmiş. Şimdi atkı iplerini ona göre dokumada kullanarak nakışı dokuyor. Nakşı ortaya çıkarıyor. Hem bir meyvenin mucidi, yani dokuma örneği önemli. Gerçekten büyük bir dokuma var yeryüzünde. Yani şimdi camit maddeler canlandırılıyor. Nasıl? Bitkilerin içine rızık olarak girdiklerinde cansız maddeler bitkisel hayata kavuşuyorlar. Bitkiler hayvanlar tarafından gıda olarak alındığında, yenildiğinde onlar hayvan hücrelerine dönüştürülüyor. Yani dokuma yapılıyor aslında orada ve nesçediliyor. Büyük bir dokuma ama. Bu sefer şimdi nakış değişti. Şimdi nakış değişti. İnsan bir meyveyi yediğinde ya da bir bitkiyi yediğinde ya da bir hayvanın bir parçasını yediğinde, etinden bir parça aldığında ya da sütünü içtiğinde, her neyse, bir şekilde onlardan rızık ve gıda olarak istifade ettiği zaman ne oldu? Bir dokuma yapılıyor ve bir bakıyoruz. Şimdi yediğimiz hayvan tüylü müylü, acayip bir suret, bize hiç benzemiyor. Onun etini yiyoruz ama biz biziz gene. Biz ona benzemiyoruz ama. Sonunda yer yemez bizim hücrelerimizin birazı hemen o hayvanın hücreleri girdi, buraya yerleşti. Bir bakıyorsunuz hücreler elinize gitmiş, eliniz fesubhanallah o yediğiniz hayvanın suretinin. Böyle bir şey var mı mesela? Yok. Sizin hücrenize dönüştürülüyor ve sizin suretinizi alıyor. Allahu Ekber. Dokumaya bakınız. Atkı ipleri gibi her yerden geliyor ve neticede girdiği nakşın suretini alıyor. Muazzam ve hakikaten harika bir mucize eseri. Kısa bir ara verelim burada.